Umut karın doyurmaz ama insanı ayakta tutar. Bitti diye üzülme, yaşandı diye sevin. Çok fazla uğraşma, iyi şeyler ummadığın zamanlarda olur. Gerçek arkadaş elini tutan, kalbine dokunandır. Öyle güzel gülmelisin ki insanlar seni ağlatmaya utanmalı. Bir adam babasına benzemeye başladığı anda yaşlandığını anlar. Hiç kimse gözyaşlarını hak etmez. Onlara layık olan kişi ise zaten seni ağlatmaz. Belki de Tanrı uygun kişiyi tanımadan önce yanlış kişilerle tanışmanı, onu tanıdığında minnettar olman için istedi. Bazen öyle konuşacaksın ki karşındaki cevap veremeyecek. Bazen de öyle bir susacaksın ki karşındaki konuşmaya cesaret edemeyecek. Mutluluk kapısını kapadığında bir diğeri açılır. Ama biz kapanan kapıya o kadar bakarız ki açılmış olan yeni kapıyı göremeyiz.